Logo Mind kurulumuna başlamadan önce bilgisayarın 32 bit ya da 64 bit oluşuna göre uygun Java'nın yüklü olduğu kontrol edilir. Bununla ilgili bir eksiklik söz konusuysa kurulum anında hata alınacaktır. Herhangi bir eksiklik söz konusu değilse Setup'ın içindeki Installers klasörlerinden bilgisayara uygun olan klasör seçilir. Klasörün içindeki uygulama yönetici haklarıyla çalıştırılır. Dil seçimi yapılır. Bu kısımda Türkçe ya da İngilizce seçilerek devam edilir. Kurulum sihirbazı sayfasında ileri diyerek devam edilir. Programın yüklü olacağı dizin standart olarak ekrana getirilmektedir. Bununla ilgili bir değişiklik yapılması mümkündür. Tomcat'in kurulacağı ile ilgili bilgi mesajı ekranda görüntülenmektedir. İleri diyerek devam edilir. Kurulacak Tomcat servis ismi ekrana getirilmiştir. Port bilgileriyle birlikte bunları görüntülemek mümkündür. Eğer bilgisayarda daha önceden yüklenmiş bir Tomcat varsa ve üzerine kurulum yapılmak istenmiyorsa bu isimde değişiklik yapmak mümkündür. Logo uygulaması çalıştırıldığında URL'nin nasıl gözükeceği düzenlenebilir. Logo Mind olarak gelen kelime aynı şekilde bırakılıp devam edilebilir. Bu ekranda veri tabanı bilgileri düzenlenecektir. Eğer lokalde çalışılıyorsa localhost olarak bırakılabilecek olan sunucu adı başka bir sunucu adıyla da değiştirilebilir. Veri tabanı adı kısmına Logomind'ın verilerinin tutulacağı yaratılmamış bir veri tabanı adı getirilmektedir. Yine bu bilgi de değiştirilebilir durumdadır. Kullanıcı adı ve şifre olarak veri tabanına erişimi olan bir kullanıcı adı ve ona ait şifreyi giriyoruz. Bağlantıyı test edelim. Bağlantı başarılı mesajını gördükten sonra ileri diyerek devam ediyoruz. Bu ekranda SMTP ayarlarının yapıldığı ekrandır. Uygulama üzerinde raporların mail atılabilmesi için bu bilgilerin doğru olarak doldurulması gerekmektedir.
Gerekli ayarlamalar yapıldıktan sonra ileri diyerek devam edilir. Kurulumla ilgili başlat menüsü dizini seçilebilir ya da olduğu gibi bırakılabilir. Kurulum tamamlandıktan sonra aktivasyon kısmına geçilebileceği ile ilgili bilgi penceresi gelmektedir. Bu noktada aktivasyon butonuna tıklanarak aktivasyon kısmına geçilir. Açılan aktivasyon ekranında devam etmek istenilen dil seçilir. Lisans sözleşmesi ile ilgili kabul işlemi yapılır. Ürün lisansının aktivasyonu için lisans anahtarı girilip ileri tuşuna basılır. Lisans anahtarı girildikten sonra kullanıcı kodu girilir. Daha sonra bayi parolası girilir. Kullanıcı şifresi girildikten sonra ileri diyerek devam edilir. Anahtarla ilgili bilgiler ekranda görünür. İleri diyerek devam edilir. Mevcut anahtarın yükleme tarihi ile ilgili detaylar görüntülenir. Tamam denilerek devam edilir. Aktivasyonun son aşamasına gelinmiştir. İleri diyerek devam ediyoruz. Aktivasyon tamamlanmıştır. Bu işlemden sonra kurulum ekranına geri dönülür. Kurulum ekranı ileri denilerek sonlandırılır. Tomcat servisleri restart edilerek giriş yapılacak ekranın getirilmesi sağlanacaktır. Kurulum ve aktivasyon tamamlandıktan sonra açılış sayfası görüntülenmektedir. Bu sayfada hızlı başlangıç kılavuzuna giriş yapılabilir ya da doğrudan giriş sayfasına yönlendirilebilir. Giriş sayfasına gidelim. Giriş yapılacak ekran açılmıştır. Standart olarak belirlenen kullanıcı adı logo admin ve şifresi logodur. Bu kısımda giriş yapmadan önce dil ve zaman dilimine ait seçenekler değiştirilebilir. Aynı zamanda kullanıcının şifreyi değiştirmesi yine bu ekrandan mümkün olacaktır.